Güç, bazen sessizliktir, bazen de doğru anda verilen küçük bir hediyedir. Hoş geldin. Bugün gücün en incelikli, en psikolojik, en görünmez yasalarından birine giriyoruz. Yasa 12. Seçici doğruluk ve cömertlikle karşındakini silahsızlandır. Bu yasa yüzeyde iyilik gibi görünür. Ama aslında stratejinin en etkili araçlarından biridir. Greene'in söylediği şey şudur. İnsanlar beklemedikleri anda gelen küçük bir iyiliğe karşı koyamaz. Çünkü insan zihni savunma mekanizmalarını sürekli açık tutar. Şüpheyle, endişeyle tetikte. Ama küçük bir dürüstlük, yerinde bir açıklık, zamanlaması doğru bir cömertlik, bu savunmayı bir anda çökertebilir. Bu yasa iki temel silah içerir. 1. Seçici doğruluk. Her şeyi söylemek güç değildir. Doğru anda doğru şeyi söylemek güçtür. Bir insan sana karşı şüphe içindeyse, onu bir cümleyle etkisiz hale getirebilirsin. Beklenmedik bir dürüstlük, küçük bir itiraf, açık bir tavır. Bu kişiye şunu düşündürür. Bu kişi dürüst, ona güvenebilirim. Ve savunması düşer. 2. Seçici cömertlik. Cömertlik her zaman iyi niyet değildir. Stratejide cömertlik kontroldür. Greene diyor ki, küçük bir hediye büyük bir kapıyı açar. Bu bir para hediyesi değil. Bir kolaylık, bir jest, bir destek, bir nezaket. İnsan zihni buna kayıtsız kalamaz. Çünkü beyin şu mekanizmayla çalışır. Bana iyilik yapan kişiye karşı yumuşamam gerekir. Bu biyolojik bir reflekstir. Yasa 12 bir manipülasyon tavsiyesi değildir. Tam tersine. İlişkiyi sertlik değil, incelik yönetir. Bu yasa sana şunu öğretir. İnsanın hayatına duvarlardan değil, kapılardan girilir. Doğruluk bir kapıdır. Cömertlik ikinci kapıdır. İkisi beraber karşındaki kişinin kalbini ve zihnini açar. Modern hayatta bu yasa ne demektir? Bir anlaşmada karşı taraf gerginse, ona beklenmedik bir açıklık göster. Bir ilişkide güven sorunu varsa, küçük bir iyilik büyük bir algı yaratır. Rekabette duvarla değil incelikle kazan. İnsanları güçle değil güvenle yönet. Greene'in mesajı şudur. Zayıflık göstererek güç kazanabilirsin. Yeter ki bu seçici olsun. Son söz. Güç bazen bir tokat değildir. Bazen doğru anda uzatılan bir avuçtur. Hoşça kal. Ve unutma. İnsanlar yumruğu unutabilir ama iyiliği asla unutmuyor.